Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de sektörleri mercek altına almaya devam ediyoruz ve bugünkü durağımız Kırıkkale'de bulunan Villa Cafe Restaurant. Yanımızda da mekan sahibimiz Ayşe Aydın var. Bakalım bu nezih mekan hakkında bizlere neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de tekrar teşekkür ediyoruz sizlere. Şimdi mekanımızda yaptığınız tüm hizmetleri konuşacağız ama öncesinde biz sizi tanımak istiyoruz. Ayşe Aydın kimdir? Villa Cafe Restorant'ı nasıl kurdu?
Aslen Gümüşhaneliyim. Gümüşhane Kelkit doğumluyum. Cumhuriyet Üniversitesi Kimya mezunuyum. Ee, yaklaşık dokuz yıldır Kırıkkale'deyim. Kırıkkale'de işletmecilik yapıyorum. Özel sektörlerde çalıştım. Şu anda da Villa Cafe Restoran'ın işletmecisiyim.
Evet, aslında burası çok eski ve köklü bir mekan. Siz e, kafe ve restoran konseptine girildi. Bayağı oluyor. Dolayısıyla Kırıkkale'de aslında herkes Ayşe Hanım'ı tanıyor. Ee, özellikle gençlerimiz sizleri çok seviyorlar. Ee, bunun nedeni de onlara bir anne sıcaklığında, abla sıcaklığında yaklaşıyor olmanız elbette. Şimdi e, biraz kafemizde, restorantımızda e, gelen e, misafirlerinize neler, neler sunduğunuzu sizden öğrenebilir miyiz?
Ee, şöyle söyleyelim, yaklaşık işte dediğim gibi on yıldır Kırıkkale'ye hizmet vermekteyiz. Ee, ilk kafe restoran olarak Kırıkkale'de açıldık. Sabah kahvaltısı, brunch, her türlü e, hizmetimiz var. Öğlen yemeğimiz, akşam günün yemeği, sulu yemek, ev yemekleri oluyor. Çay, kahve, sıcak içecekler, soğuk içecekler, nargile e, gibi hizmetleri vermeye çalışıyoruz.
Evet, yani oyun gruplarından da buraya gelenlere.
Yazın hemen hemen her gün canlı müzik yapıyoruz. Kendi özel grubumuz var. Özellikle Ramazan gecelerinde animasyon gösterileri, canlı müzik, eğlence, yani Kırıkkale'nin eğlence merkezi olarak adlandırılıyoruz.
Hı hı.
Eğlendiriyoruz, aynı zamanda da eğleniyoruz. Villa Cafe olarak hedefimiz hep daha iyisi. Yani her yıl kendimizi yenilemek zorundayız. Tamam, Kırıkkale bizi kabul etti. Biz Kırıkkale için hizmet veriyoruz. Bundan büyük bir mutluluk, onur duyuyoruz ama her yıl kendinizi yenilemek zorundasınız. Değil, farklı bir şey yapmak zorundasınız. Biz de her yıl kendimizi görsel anlamda, menü anlamında, lezzet anlamında her yıl kendimize bir şeyler katıp bir adım daha öne gitmeye çalışıyoruz. Yani hedefimiz yine aynı mevcut durumumuzu korumak.
Evet.
Yani sevgide bir eksiklik olmadan aynı sevgi, o elektriği, o akımı, şimdi deyimler var ya elektrik akımı diye, onu yakaladığımız o mevcut durumu korumak.
Evet.
Son olarak şunu söylemek isterim ki her ne işi yapıyor olursanız olun mutlaka doğruluktan, dürüstlükten asla vazgeçmeyin. Mutlaka istediğiniz hedefe ulaşırsınız. Tabii bunu yaparken sevgiyi mutlaka içinizde barındırın.
Evet, çok önemli. Gerçekten çok güzel şeyler söylediniz. Bu keyifli sohbetiniz ve verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz efendim.
Biz de geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler tekrar. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Kırıkkale'de bulunan Villa Cafe Restaurant'tan seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.